A sen alya alma öyle tuğle davatını çıkarıp diyor el nemesi dediğinde.
Bunu
Ha.
Ol aytıp oturma ol falan diyor, onu ben onu berip duran yok.
Ava.
Ha görüngeni dişini at bilmiyorum.
Evet değil. Dişin bana üstüne gördün, üstüne gördün, üstünde kara gördün, orada kara, kara gördün, üstüne kararsa, onu üstü dişin üstüne gördün.
Üstüne kara sidem ol gidendir. Sidem ol gidendir kara.
Ağa depek bolsa,
ya depek işlekte ama.
Ay pek mana şunu neme sen falan neme oğlum min gör dedin men. Çöşte al.
soň şu bile diýseň, rast ediyor. Görseň erteki günde pul diýip baran filan bir diýseň, munuň ady biri gymmatrak eken ýa biri arzanrak eken diýseň, demetdir.
Sen eltirmiyor özü geliyor ona. Ama vereceksin onu bunu.
Altını dedim. O dilene, dilene.
Bunları da 6000 verecek yerine nemesi otuydun ha.
Gel olan düýäňe de bilip durur, onuň putuşy her kaçı düýäňe ne
A bolmasa gitsin. Aha neme dargan kurresi.
Gapbarın hala gapbarın diýseň.
Kapar darga var amsanlarda, pataşlardaki. Diş kurreken talebe altı dedi de muhtadı da.
Ya ağa desem 4000 5000 dedim olmaz. Şu 6000 aldım tapa alamadan dedim onu erse var seni sana da bir millet tapsan ayıp tapsan getir dedim. Ha çotuna koru aylanıp koru.
5000 5000 ama ne ama Urban ağa 5000 ber koy ver.
Ya 5000 daha.
Al gitsin.
Ya. Ben uzak edip aytacaktan.
5000 işe kurra.
Halama kurre değil, kurre değil gördüm arzan eken mi? Ben onu işi uğraştırıp aldım özümü. Kurre değil vakti vardan ya. Oğlum ben ne?
Buna kara mana işin mana şu dişin mana çukuruna gözle ver gel mana buna kara.
Bana bana zora gel bana değilsin bana bana. Bana gel bana.
Ay sen bilen ya sen bilden hadi işin ne nemesini ayıp verdi.
Bana. Bana değilsin. Gel burada bir gelecek var burada gel.
Bir görüngeni görüngeni.
Var sonra. Burada gel gel hani. Gel seni ikisini alayım.
Ha görüngeni dişini at bilmiyorum.
Evet değilsin. Değilsin bana üstüne gördün, üstüne gördün.
Üstüne kara sidem ol gidendir.
Üstünde kara gördün, orada kara, kara gördün, üstünü kararsa.
Sidem ol gidendir kara.
Onu üstü işin üstüne gördün. Bu göre gelindi.
Karrisi şöt diyor men.
Ha.
Karrıydan şunu yana etti ya.
Ha.
Karrıydı. <laughs> Karrıydı şuna etti ya.
Ya al.
Mana.
Ha, al.
Gördün gel mana dişine.
Gelin görün indi görün.
Ana buna buyur gör.
Mana buna kara mana gördün gel.
Görün gelin.
Gel.
Neme de oturalım buna deydi. A bir neden neme etmeden deydi.
Ola sen ber koy ver.
Ya onda bolmuyor.
Ya oğlum oğlum. Ama alsa da onu nakta alıyor bak. Sen nakta gide dedi böyle. Sen uğrağı ol diye ne onun ne metin ta onda ta dursa da onun ta.
A biller yan kada ayttıksa altı mı o da berer dedik der.
Ta durma.
Gelsin alsa alasın almasa yoktu.
Bana hala akbadan 13 vurup ya aldı yok diye dedi. Hayır. Ay kuz satmadan nerede seni o açılı kesin muhtadım hadi.
Ama arzan bahadan var mı pulun olar sorma.
Hay kaydımlar puluna la sormadın ha.
Ola mı?
A bir al ya alma öyle tuğle davatları içki çıkarıp diyor otur el nemette dediğinde.
Bunu
Oğlum ayıp oturma ol falan diyor, ben onu verip duramıyorum.
Ava.
Gap nar kurana dora. Ma'qul ko'rsangiz ikki tarafi ma'qulmi saymi? Ha? Mana bu odamga qarab bermoq qiyin bo'ldi. O barakating ishsiz bo'lmasin.
Hadi.
Ha?
Aman ağa verecek mi de aman ağa ne şu neme dedi dedin. Ay aytıverin aysa.
Ay 4000 4,5 orada nakanda
Şöyle dedi dört kadar saman yedirdi onun bahası oluyor. Şöyle latıyor ol oyununda dedin. Sen de geldir başka yok adam olsan ol.
Gelen koyun bolar ay.
Ya
Ay ber koy verey.
ver ver ver
Ber.
Gelen geçin denem şöyle nemetten bir
5000 ettim mi? 5000 ettim. Annesini de alın. Pullarını eder bile ne o?
Nemenem bilmesin, nenem nemle iyisinde tak tak bak vermeyi.
Pulan kadırı pulan tattırıp duran yok pulan.
Aldınız mı?
Ya.
Ay ertevalar işi köp.
Yıkılarsa
Şey ya boluyorum ama 5000. Ya vay. Çamdan.
<clears throat> Aslım sen kança? 6000.
Aydan kitabım mı?
Bu kurra mı eşek mi bu? Kurra. Bazı halas oldu mu?
اوه، <laughs> کیلو 18 میلیون. ولی خب خیلی موزا میترسه.
می‌خوام خب
هدر نره.
سیاه مهربان
داره.
به سلامتی هر چی سلام سالم.
بود، خیلی خوب بود.
Kulturden Kulture adlı YouTube kanalımızı ziyaret edin, abone olun ve bizimle kendi fikirlerinizi paylaşın.